Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Lepisiota'larımızın yeni günlük videosunu çekeceğiz. Onun öncesinde birkaç konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, birçoğunuzun bildiği gibi Lucasia'yı geçtiğimiz hafta kaybettim ve geçtiğimiz hafta tek video yayınladım. O ara videoyu yayınlamamamın sebebi biraz da oydu. Çok içimden gelmedi. Ekranınıza bir fotoğraf koyacağım şimdi. Normalde Lucasia'nın teraryumu bildiğiniz benim masamda bilgisayarımın yanında güzel böyle bir üst üste teraryum sistemi yapmıştım. Orada duruyordu. Onu boş gördükçe böyle çok içimden gelmedi. Her video çekmeye masayı böyle temizleyip düzenlediğimde geri erteledim. Ee, bunun için bir özür dilemek istiyorum sizden. Belki beklentiye giren arkadaşlarımız olabilir. Onun dışında bin aboneye ulaştık. Yine sizlere teşekkür ediyorum desteğiniz için. Ee, sizlerin desteği sayesinde bu abone sayısı artıyor ya da işte başkalarının önüne çıkıyoruz. Ee, videoyu beğenmeniz ve yorum atmanızın önemi burada devreye giriyor. Onun dışında Discord'da da böyle güzel muhabbetler döndü, tebrikler döndü. Onun için de teşekkür ediyorum ve siz hala Discord sunucumuza katılmadıysanız Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ona da ufaktan bir değineyim. Videomuza başlayalım o zaman arkadaşlar. Lepisiota'ları birçoğunuz biliyor. Hatta böyle uzun bir transfer süreci geçirmiştik. Normalde test tüpündelerdi. Böyle bir formikaryuma almıştık. E, muhtemelen başta şöyle bir şey yazacağım. Büyük sorun diyeceğim. Çünkü maalesef Lepisiota'ların bu formikaryumda çoğalması olmadı. Nedenini tam kestiremiyorum. Bir ara hatırlarsanız karıncaları boyadığımız bir video yayınlamıştım. Ondan sonra iki tane odacık boya oldu. Şöyle hatta açayım. Uzakla, uzaktan zaten göremiyorsunuz. Şu kırmızı filmi kaldırayım daha net görün. Gördüğünüz gibi iki odacık boya içinde ve orada bayağı bir ölü karınca var. Ben buraya detay videoları koyarım sizlerin daha net anlayabilmesi için. İki oda boya olduktan sonra bayağı bir süre zaten hiç üreme olmadı. Hatta bayağı bir ölüm oldu. Görüyorsunuz burada bazı kalıntılar var, belki biraz uzak ama şöyle biraz zoomlayayım daha net görün. Ben dediğim gibi buraya yine detaylar eklerim. Şurada ve şurada bayağı bir ölüm gerçekleşti. Ardından temiz bir oda daha açtım. Bu e, Anstor Turkey'in formikaryum dizaynı. E, odaları çoğaltabiliyorsunuz. Buradaki kapakları kaldırıyorsunuz ve yeni bir oda açmış oluyorsunuz. Onu denedim. Bir miktar arttı ama arkadaşlar şimdi burası temiz ama buralar pis olduğu için buraları hiç kullanmıyorlar. Burayı açsam buraya yayılacaklar ama bu sefer de olmayacak. Ve en büyük şeyi, zoom'dan biraz çıkacağım. Beslenme alanına ne koyarsam koyayım sadece iki ya da üç tane işçimiz gelip beslenme alanından bir işte besin götürüyordu vesaire. Bu da demek ki yetersiz beslenme. Yetersiz beslenme olduğu zaman eşittir zaten çoğalmama, ürememe e, gibi sorunlar karşılaşıyoruz. Ben ne yapacağım? Velhasılı kelam. Ben arkadaşlar formikaryumdaki düzenimizi tekrardan test tüpüne Geçireceğim ve test tüpünde biraz daha çoğalmalarını bekleyip çoğaltıcıya geçeceğim. E, Messor Proje bir kolonisini biliyorsunuz birçoğunuz, beşli çoğaltıcıdalar şu an ve muazzam gelişiyorlar. E, mesele burada işte formikaryum hatalıydı vesaire vesaire gibi bir e, parmak gösterme değil, çözüm bulmaya çalıştım kendime ve dedim ki elimizde çoğaltıcılar var ve çoğaltıcıya geçmek en mantıklı çözüm olacak şu noktada. Bu videoda ne yapacağım? Transfer başlatacağım. Bu büyük sorun bizim yani bayağı bir ilerlemesini engelledi. Bütün yazı çoğalmadan geçiren bir Lepisiota kolonisi, küçük bir tür, hızlı üreyen bir tür olmasına rağmen bu bizi bayağı geriletmiş oldu. Bundan sonra işte toparlamaya çalışacağız birlikte. Ne yaptım onları anlatayım. Biliyorsunuz şurada bir nem haznemiz var altına koyduğumuz. Oradaki pamuklu alanı çıkardım ve kurumasını bekledim. Hani nemsiz bir ortamda olurlarsa transfer daha kolaylaşacaktır. Ee, onun için buradaki pamuğu vesaire normalde şu şekilde bunun üstündeydi. Altta da nemli pamuk vardı. Bir önceki videodan hatırlayanlarınız olacaktır. Ve bir tane de test tüpü hazırladım. Çok basit, bizim bildiğiniz üzere hepinizin bileceğini tahmin ediyorum. İlk videomuza gidip izleyebilir bilmeyen arkadaşlarımız. Böyle bir test tüpü kurulum yaptım. Çok su koymadım fark ettiyseniz. Normalde şuralara kadar falan pamuğuyla birlikte su olur. Biraz daha yarıda bıraktım. Çoğaltıcı ekleyeceğim için iki tane nemli test tüpü yapmayı düşünüyorum. Üçlü bir çoğaltıcı kullanmayı düşünüyorum. Yani bir sonraki günlük videosu muhtemelen çoğaltıcıya geçiş olacak. Bu şekilde bir çözüm bulmaya çalıştım elimden geldiğince. Şöyle hatta ufaktan transfer denemesini başlatalım. Burada bildiğiniz üzere bir tıpamız var. Buradan transfer etmiştik. Şöyle döndüreyim ve oraya yavaşça test tüpümüzü takalım. Bu noktada transferi birçoğunuz biliyor zaten nasıl yapılır, nasıl edilir. Işığı dayayacağım şu şekilde ve onların transfer etmesini bekleyeceğim. Bütün süreci muhtemelen yine kaydederim. Lepisiota'lar bizi çok uğraştırdı. Normalde çok güzel çoğalmışlardı. Yani nedenlerini biliyorum az çok ama çok da böyle bir karalamaya gitmek istemiyorum. Ben beceremedim yani bu e, odacıklı formikaryum düzenini Lepisiota'larda beceremedim demek istiyorum en basit tabiriyle. Muhtemelen ne bileyim işte buraya kompontus koysaydık mesela daha güzel bir üreme kat edebilirdik ki bu formikaryumu yine ölü bir formikaryum gibi düşünmeyeceğim. Denemeler yapacağım. Bir kompontus kolonim var elimde, çok büyük olmayan böyle on on beş işçili. Onunla bir deneme yapacağım temizledikten sonra gibi gibi gibi. O şekilde biraz hatta dediğim gibi transferi başlatmış olduk. Şöyle bir üstüne de cover yapsak güzel olur. Hemen şu kenardan bir test tüpüne bir kılıf alıp geleyim ben. Evet, şöyle bir de kılıfını takalım ki burayı karanlık ve nemli alan olarak benimsesinler. Transfer süreci muhtemelen bir beş altı saat sürecektir. Çünkü çok fazla bir hani odacıktan çıkıp burayı keşfedecekler vesaire. Orayı bir ışıklayacağım ben. Ee, hızlandırılmış çekime geçmeden önce sizlerle biraz muhabbet etmek istiyorum arkadaşlar. Biraz sohbet etmek istiyorum. Ee, videoyu da belki başlığına yazarım sohbet tarzında. Ee, videolar biraz böyle Şu aralar içimden gelmiyor işin açıkçası. Anlattığım sebeplerden ötürü, videonun başında da anlattığım sebeplerden ötürü. E, bin abone olduk, sevinemedim. Yani öyle bir talihsizlik yaşadık. Yine desteğiniz için çok teşekkür ettim. Instagram'dan vesaire gören arkadaşlarımız vardır. Bazen böyle hayatımızda güzel giden şeylerin yanında, kötü giden şeylerin yanında güzel şeyler de oluyor. Böyle yani onu dengeliyor bazen hayat bizim için. Dediğim gibi e, yani şu aralar biraz videolar aksadı, farkındayım, ya da böyle hani Instagram'da da çok aktif değilim, yine farkındayım. Ama elimden geldiğince toparlayacağım. Bir taşınma süre-, sürecimiz olacak bu arada. Onu da sizlere paylaşırım. bin abone özel videosu gelir mi diyen arkadaşlarımız falan olmuş. Tabii düşünüyorum, aklımda öyle bir şey var. Artık şu e, Arif'in yüzünü bir görün yani. Belki bir yüzümü gösterdiğim güzel bir unlock düşünüyorum. Onu da müjdesini şimdiden vereyim. Dediğim gibi bir taşınma sürecim olacak. Ev, öğrenci evine geçiyorum. Okulum başlayacak gibi gibi. Hepsini sizlerle yine bu kanalda e, paylaşabildiğim hobi tarafını özellikle işte nasıl taşıyorum, nasıl ediyorum gibi gibi şeyleri paylaşmayı düşünüyorum. Okul başladıktan sonra da bir düzen oturturuz. O ardından da belki daha güzel, böyle daha rahat, işte o zaman daha rahat bir ortamım olur muhtemelen. Okuldan fırsat buldukça da sizlerle birlikte tabii yine e, videolar, işte farklı içeriklerde buluşuruz gibime geliyor. Şu an kestiremiyorum ama güzel planlarım var. Birkaç video var aklımda okul başlamadan, e, okulun başlamadan önce sizlerle paylaşmayı düşündüğüm. Okul başlayana kadar da önümüzdeki ortalama üç haftalık süreçte de videolarımı eksiksiz bir şekilde yüklemeyi düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız hani e, Lucasiye, e, Elveda Lucasiye videosunun altına böyle e, açıklamalar yazmış işte. Abi üzülme etme ya, elimizden geldi, elimden geldiğince hani böyle kendimi salmadım ama bazen de işte böyle geri çekilmek, belki biraz dinlenmek, düşünmek güzel olabiliyor insan için. O şekilde yani bazı arkadaşlarımız öyle aklımdaki soru işaretleri gidermek istedim. Yani gümbür gümbür geleceğiz inşallah. Ben o konuda kendime ve sizlere güveniyorum. Bu noktada sizin desteğiniz çok önemli. İşte bildirimleri açarak, kanala abone olarak, yorum yazarak, likelayarak, Discord sunucumuza katılarak ve Instagram'ımı takip ederek, Karınca Sanatı Instagram'ını takip ederek bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Siz destek verdikçe ben daha da bütün elimle kolumla böyle sarılıyorum bu işlere. Elimden geldiğince de sizlere güzel içerikler üretmeye çalışacağım dediğim gibi. Gelin o zaman hızlandırılmış çekime geçelim. Bakalım kaç saatte transfer olacaklar. Bu videoya yetişecek mi? Eğer bu videoya yetişirse transfer aşamasını sizlere göstereceğim. Ardından da videoyu bitiririz. Çoğaltıcıyı da bir sonraki günlük videosunda sizlerle birlikte tekrardan ayarlamış oluruz muhtemelen. Ben dediğim gibi bu, bu test tüpünü transferinin ardından sizlerle e, çoğaltıcıyı paylaşmayı düşünmüyorum. Bir sonraki günlük videosunda dediğim gibi çoğaltıcılı halini inşallah çoğalırlarsa tabii, hani e, tüp dolarsa çoğaltıcıya geçeceğim.
Bu formikaryum için erken bir transfer olmuş galiba. Biraz da formikaryumun e, bilmememle kaynaklanıyor. Bilmememden de kaynaklanan sorunlar yaşadım. Videoda da bahsettiğim gibi. O şekilde şimdi gelin timelapse'e geçelim. Hızlandırılmış halinin transferini başarabilirsek onu izleteyim size. Ardından devam edelim. Arkadaşlar yaklaşık bir dört saat oldu. Görüyorsunuz dört beş tanesi böyle transferi başlattı ama öte yandan şu arkadaşlar asla ve asla geçmiyor. Özellikle kraliçe şurada bakın. O e, yığın, işçi yığının ortasında kraliçe var. Asla geçmiyorlar. Nedendir bilinmez. E, görüyorsunuz iki farklı ışık kaynağı yönelttim. Daha da böyle e, geçmelerini sağlamak için ama buradaki arkadaşlar henüz geçmedi. İyi haber ne? Transferi ufaktan başlattık diyebiliriz. beş altı tane böyle on tane falan çıkan giren işçimiz var. Bu demek oluyor ki bir dört saat daha geçince muhtemelen transfer tamamlanmış olacak. Zaten olabilin-, olabildiğince stres, e, etmek için ışığı dayadım. Bir haber vereyim dedim, hani hızlı çekimin ne aşamasındayız. dört saat oldu ve hala transfer tamamlanmadı. Bakalım devam edeceğiz. Sabahlayacağız gibi bugün de. Evet arkadaşlar, altıncı saatteyiz ve transfer tamamlandı. Şöyle göstereyim. Ee, hiç işçi kalmadı. Bütün odadaki işçiler test tüpüne biriktiler. Çok güzel bir şekilde bitirdik diyebilirim. Şimdi ben masayı düzenleyeceğim. Çoğaltıcılı sistemi bir sonraki günlükte, e, yaparım diyordum ama onu da işte beklerken altı saat beklerken ayarladım. E, beslenme alanına falan taktım. Ben bir masayı düzenleyeyim. Test tüpünü formikaryumdan ayırayım falan. Ardından bitiriş partiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bitiriş partiyle karşınızdayım. Bu arada arkadan böyle patır kütür patır kütür ses geliyor, farkındayım.
Bizim e, Ayla'nın yavruları şu an gece mesaisine kalktılar benimle birlikte. Rahatsız ederse affola, yapacağım bir şey yok şu an. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde bitireceğim. Şimdi olayı size özetleyeyim, ardından zaten bitirişi yapalım. Formikaryumu iptal ettik. Görüyorsunuz zaten pislikleri ve detay videolarını ekledim size. E, çoğaltıcı sistem bu şekilde ama şunu fark ettim arkadaşlar. Zaten kolonimiz artık böyle zor beslenmiş vesaire bir koloni olduğu için buralarda çok vakit harcayacaklar beslenme adına. Ben de dedim ki direkt beslenme alanına bağlayayım. Biraz güçlenip biraz çoğalmaya başladıktan, işte e, yumurtlamaya vesaire başladıktan sonra da çoğaltıcı sistemini alırım. Bir sonraki günlükte de muhtemelen çoğaltıcılı sistemle sizlerin karşısına çıkarırım. Ama şu an direkt test tüpünü buradaki beslenme alanına bağlayacağım tıpa yardımıyla. Şu an ama işte sonraki versiyonunu diyeyim daha doğrusu bir görmeniz için böyle bir getirdim karşınıza. Bu arada bayağı cozuttular. <laughs> Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Siz olmadı videonun bitirişinde onları da bir göstereyim. Bu şekilde e, koloninin detay videolarını da buraya ekliyorum. Bayağı hani toparlamaya müsait bir koloni. Sadece dediğim gibi bu formikaryumdaki dezavantajlardan etkilendi. Boyutunun küçük olmasından, e, koloninin boyutunun küçük olması daha doğrusu. Yani yoksa formikaryum güzel. Muhtemelen komponduslarda bir deneyeceğim. Yine sizlere e, tecrübelerimi o kolonide de anlatırım ama biraz daha büyük tahminimce işçisi olan cinslerimizde daha verimli olacağını tahmin ediyorum. Bir odacığı doldurmaları bir ayı bulmuştu. Bir de üstüne karıncaları boyama videosu çekmiştik. Onun üstüne bayağı bir zorlandık. Kaçaklar vesaire de yaşıyordum bu formikaryumda. Çünkü e, işçilerimiz küçüktü vesaire vesaire. Ama ne yapmamız lazım? Olumsuz düşünmememiz lazım. E, biraz kendini güçlendirdikten sonra dediğim gibi bu e, düzene alacağım ve ilerlemesini hep birlikte incelemiş olacağız Lepisiota kolonimizin. E, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. E, yaklaşık bir hafta hiç video çekmeden dönmek biraz belki çok konuşmama sebep olmuş olabilir. Affola. E, tekrardan o zaman bitirişi yapalım. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.